Düşünmek güzeldir. Ama fazla düşünmek hayatı öldürür. Yapmak istediğin her şey hala başlamadığın yerde seni bekliyor. Neden? Çünkü düşünüyorsun, düşünüyorsun ve yine düşünüyorsun. Sen geçmişte olanlara ve gelecekte olacaklara fazla takılıyorsun. Şöyle bir söz vardır. Olmuş olanla ve olacak olanla çok fazla ilgilisin. Dün artık tarih oldu, yarın ise bir bilmece. Fakat bugün sana hediyedir. Bunun kıymetini bilmek gerekir. Ama bu söylemesi kolay, yapması zordur değil mi? Hepimiz geçmişe takılmamamız ve geleceği dert etmememiz gerektiğini biliriz. Yine de zihnimiz durmadan döner durur. Analiz ederiz. Fazla analiz ederiz ve ya şöyle olursa, ya böyle olursa diye sonsuz döngülerde sıkışıp kalırız. Belki de cevap bu düşüncelerle savaşmak değil, onları anlamaktır. Onları oldukları gibi görmektir. İşte bilgelik burada devreye girer. Neden bu kadar düşünürüz? Neden kendi zihnimizi yolumuza çıkan en büyük engel haline getiririz? Çoğu insanı hayatta geri tutan şey koşulları değildir. Yetenekleri, becerileri ya da imkansızlıkları da değildir. Kendi zihinleridir. Kendi düşünceleridir. Kafalarının içinde hiç bitmeyen fırtınadır. İşte bu aşırı düşünmedir. Ve bugün biz bunu yok edeceğiz. Aşırı düşünmek bir hapishanedir. Hiç fark ettin mi? Çok düşündüğünde sıkışırsın. Her ayrıntıyı, her ihtimali düşünürsün ve bunu yaparken asla ilerleyemezsin. Konuşmaları tekrar tekrar kafanda oynarsın. Ne dedin? Ne demeliydin? Onlar aslında ne demek istedi? Her kararın öncesinde tereddüt edersin. Ya yanlışsa, ya başarısız olursam, ya insanlar beni yargılarsa? Bu yorucu ve daha kötüsü işe yaramaz. Çünkü aşırı düşünmek daha iyi kararlar verdirmez, hiç karar verdirmez. Netlik değil, felç getirir. Gerçek şu, aşırı düşünmek, zeka gibi görünen bir korkudur. Dikkatli değilsin, oyalanıyorsun. Tüm seçenekleri analiz etmiyorsun, riskten kaçıyorsun. Doğru zamanı beklemiyorsun, başlamaktan korkuyorsun. Acı gerçek. Daha fazla düşünmek, daha iyi sonuç demek değildir. Hayatta başarılı olanlar aşırı düşünenler değil, harekete geçenlerdir. Yanlış yaparlar, başarısız olurlar ama öğrenirler ve devam ederler. Aşırı düşünenler, kafalarında, korkularında, şüphelerinde sıkışıp kalırlar. Özgürleşmen gerek. Aşırı düşünmeyi durdurmak istiyorsan iki şey yapmalısın. bir. Hızlı karar vermeyi öğren. iki. Beynin seni vazgeçirmeden harekete geç.
Birincisi, hızlı karar ver. Tereddüt, ivmeyi öldürür. Kendine bir süre koy, otuz saniye, altmış saniye. Süre dolduğunda karar ver. Tekrar sorgulama. Bitmeyen tartışmalara girme. Aşırı düşünmek kararları keskinleştirmez, köreltir. Ne kadar çok analiz, o kadar çok şüphe. Gerçek şu ki, asla tüm bilgilere sahip olamazsın. Asla yüzde yüz emin olamazsın. Ve bu normal. Büyük kararlar beklemekle değil, kendine güvenip harekete geçmekle alınır. Hız önemlidir. Özgüven önemlidir. Hareket önemlidir. Doğru kararı vermenin en iyi yolu bir karar vermek ve onu doğru hale getirmektir. İkincisi, harekete geç. Aşırı düşünmek seni yerinde tutar. Hareket ise seni ilerletir. Kendini şüpheye kapılmış yakaladığında döngüyü kır. Hareket et. Bir şey yap. Ne olursa. Düşünmeden yapmaya geçmek işin anahtarıdır. O mesajı göndermekte tereddüt mü ediyorsun? Gönder. Projeye başlamakta kararsız mısın? Boş bir sayfa aç ve ilk cümleyi yaz. İnsanlar ne der diye mi düşünüyorsun? Yine de yap. Çünkü onların düşüncesi seni ileri taşımaz ama senin hareketin taşır. Aşırı düşünmek enerjiyi sömürür. Hareket momentum oluşturur. Ne kadar beklersen başlamak o kadar zorlaşır. Zihnindeki şüpheyi susturmanın en hızlı yolu: İlk adımı atmak. Ve sonra bir sonraki. Fark etmeden ilerliyor olursun. Hareket her seferinde aşırı düşünmeyi öldürür. Peki aşırı düşünmeyi besleyen ne? Tek bir kelime, güvensizlik. Kendine güvenmiyorsun. Kararlarına güvenmiyorsun. Bir şeyler ters giderse ne yapacağını bilemeyeceğinden korkuyorsun. Bu yüzden tereddüt ediyorsun, geleceği tahmin etmeye, yanlış yapmamayı garanti etmeye çalışıyorsun. Kendine şunu söylüyorsun. Biraz daha düşünsem, biraz daha plan yapsam, mükemmel an gelse. O zaman hazır hissedeceğim. Peki, gerçek ne? Hiçbir zaman tam hazır hissetmeyeceksin. Çünkü hazır olmak bir his değil, bir karardır. Bu yüzden bir noktada sıçraman gerek. Tüm cevaplara sahip olmasan bile yolda öğreneceğine güvenmen gerek. Hayat, mükemmel kararlar vermek değil, verdiğin kararı işlemektir. Dünyanın en güçlü ve başarılı insanları hiç başarısız olmayanlar değil, başarısız olup devam edenlerdir. Belirsiz olsa bile ilerlemeye güvenenlerdir. Zor olsa bile baş edeceğine güvenenlerdir. Başarısızlığın son değil, sürecin parçası olduğuna inananlardır. Bu yüzden kesinlik beklemeyi bırak, izin beklemeyi bırak, korkunun yok olmasını beklemeyi bırak. Kendine güven, riski al, karar ver. Ve işler planladığın gibi gitmezse yine de halledeceksin. Çünkü hep öyle yaptın.
Bir dahaki sefere aşırı düşündüğünü fark ettiğinde bir zamanlayıcı ayarla. Kendine altmış saniye ver. Karar ver. İlerle. Şüphede kaldığında harekete geç. Hareket netlik yaratır. Düşünmek şüphe yaratır. Yanlış bir seçim bile yapsan öğrenirsin, uyum sağlarsın, büyürsün. Aşırı düşünme senden çok şey çaldı. Zaman, fırsatlar ve özgüven. Hepsini geri alma zamanı. Çok uzun süredir fazla düşünüp az yaşıyorsun. Yorulana, sıkılana kadar düşünüp yine de aynı yerde kalıyorsun. Artık kafandan çıkıp gerçek hayata adım atma zamanı. Çünkü aşırı düşünmek sadece bir alışkanlık. Beyninin çok uzun süredir çalıştırdığı bir döngü. Otomatikleşmiş. Ama her alışkanlık gibi kırılabilir. Bir kararla. Farklı bir şey yapmayı seçerek. Şüpheyi değil, hareketi besleyerek. Mükemmel anı bekleme. O yok. Kendinden şüphe etmeyi bırak. Başlamak için ihtiyacın olan her şey sende var. Her detayı kafanda didiklemenin anlamı yok. Netlik eylemle gelir, daha çok düşünmekle değil. Yeni bir plana ihtiyacın yok, daha çok zamana ihtiyacın yok, harekete ihtiyacın var. Bu yüzden bir adım at, o aramayı yap, projeye başla. Evet de, hayır de. Seni korkutan şeyi yap. Çünkü sen değişmeden hiçbir şey değişmeyecek. Eğer bu video farkındalığını bir adım daha artırdıysa, videoyu beğenmen ve abone olman bu yolculukta yalnız olmadığımı gösterir. Son olarak, kendi yolunda ilerle, her şey senin elinde.